Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adana Çukurova'dan bir lezzet durağındayız ama neredeyiz? Evde balık kokusuna son sloganıyla yola çıkan balıkçı Cevat'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Cevat Gökalp bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Cevat Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim, çok şükür. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Sektörünüzle ilgili genel hizmetleri sizden alacağım. Çok kısa sizi önce bir ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Cevat Gökalp kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız?
Cevat Gökalp 1976 Batman doğumlu. 30 senedir Adana'da yaşıyorum ben. Babam mesleği balıkçılık.
Babanızın yanında bu işi öğrendiniz.
Babam balıkçıydı. Pazarlarda toptancılık. Ben de 2000 yılında bu sektöre giriş yaptım.
Bu sektöre giriş yaptınız.
Evet.
Gayet güzel. Siz şimdi balıkları öncelikle nerelerden tedarik ediyorsunuz? Tezgahta bol bir ürün çeşidi var tabii.
Ben toptancıyım. Yani Türkiye'nin neresinde güzel balık varsa o bana gelir. Ben genel piyasaya da dağıtıyorum.
Yani bu Karadeniz'den de alıyorsunuz.
Karadeniz'den, Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den, hatta Mısır, Libya'dan bile daha önce getiriyorduk.
Gayet güzel. Peki kaç yeriniz var şube olarak Adana'da?
İki şubemiz var.
Birisi burası.
Biri de Turgut Özal'da.
Biri de Turgut Özal'da. Bura kaç metrekare bir tesis?
700 metrekare.
Evet, uzman bir kadro gerekiyor. Kaç kişisiniz burada?
35 kişi.
35 kişi. Gayet güzel. Peki şimdi burada bir sloganınız var. Evde balık kokusuna son demişsiniz. Ne demek istediniz bu sloganınızda?
Evet. Zaten onunla bağlı bu pişirim işine başladık. 2000 yılında bir arkadaş bizim bir müşterimiz hanımını dövdü. O günden Niyazi Çetinkaya babamız vardı. Çetinkaya'ların sahibi.
Evet.
Bana dedi ki oğlum dedi pişir dedi. Ne olacak dedi. O, evet siz yapın.
Bunu siz yapın dedi herhalde.
Biz de evde balık kokusuna son yaptık. O günden beri başladık.
Peki şimdi buraya konuklar geliyor. Tezgahtan bir şeyi seçiyor, bir ürün. Sonra işleyiş nasıl oluyor?
Evet. İsterse çiğ götürür, isterse yağda ızgarada biz bedava pişiriyoruz ona. İsterse de burada yiyebilir.
Evet, yani oradan aldığı ürünü tezgaha gidiyor.
Evet.
Bir ayıtlama var, temizleme var.
Temizleniyor, yıkanıyor. Ondan sonra ister ızgarada, ister yağda bedava pişiriyoruz. Evine götürüyor. Burada da oturup yemek istediği zaman da burada oturup yiyor.
Hem servis hem paketleme hepsi mevcut.
Hem servis hem para.
Peki menümüzde neler var şöyle?
Bizim menümüzde mevsimine göre şu anda barbun olur, gümüş olur, mercan olur, mezgit olur, levrek olur, çupra olur, karides, kalamar ne isterseniz var.
Evet.
Günlük ne çıkarsa o bizde olur.
Gayet güzel. Mesai burada kaçta başlıyor, kaçta bitiyor?
Bizde sabah saat 8'de başlar.
Gece 12'ye kadar başlar.
Bu süreç devam ediyor. Peki sektörle ilgili bir hedef, beklentiniz var mı kafanızda?
Sektörle ilgili hedefimiz
Büyümeye yönelik bir şeyler planlıyor musunuz?
ya şimdi ben ihracata başlıyorum önümüzdeki hafta.
Şubeleşmek olacak mı planlarınızda? Evet.
Şubeleşme çok zor bu meslekte.
İhracatta neyi planlıyorsunuz?
Daha önce ben ithalat ihracat yapıyordum. Belli bir süre panik ataktan dolayı bıraktım ama zaman artık insan dolar geliyor dışından.
Evet. Bunu tekrar yürüteceksiniz anladığım kadarıyla.
Tabii önümüzdeki hafta inşallah başlıyoruz.
İşi büyütmeyi biraz planlıyorsunuz. İhracatta ülkelerle ilgili var mı çalışma hiç kafanızda?
Şu anda ben Irak'a gönderiyorum. Daha önce Libya'ya falan gönderiyordum. Orta Doğu'ya gönderiyoruz.
Evet. Peki şimdi burası bir restoran. Lezzet durağı dedik. Neye dikkat ederiz burada hizmet verirken?
Hizmet ilk etapta biz tazeliğine balın tazeliği. Yemediğimiz balı müşterimize vermeyiz.
Evet.
Temiz pişecek, kısık ateşte pişecek, güzel pişecek.
Bir de şeffaf dışarısı açık.
Her şey şeffaf. İnsanlar gidip mutfağımıza girebilir.
Müşterinin önün. Evet. Buna dikkat ediyorsunuz.
Hijyenik. Evet.
Hijyen, güler yüz.
Evet.
Gayet güzel. Peki. Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Bir de son olarak sizi destekleyen, tercih eden Adana halkına bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Evet. Gerçekten onlar olmasa diye biz de bu işi yapamazdık. Teşekkür ederim Adana halkına.
Herkese bir teşekkür etmiş olalım. Peki ben sizinle tanışmamış kişileri de Adana'ya yolu düşen vatandaşlarımızı da Balıkçı Cevat'a davet ediyoruz. Gelsinler bir lezzetlerinize baksınlar diyelim o zaman.
Beklerim, misafirimiz olsun, evet.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Adana Çukurova'dan bir lezzet durağında izledik. Balıkçı Cevat'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.